Merhaba arkadaşlar. Bugün eski kumbaramızı kuracağız. Bakın burada sizin için bir yazı var. Bakın sizin için bir yazı. Yeni kumbaramızı göstereyim mi?
Son ilişkim beş ay önce bitti.
Alın size yeni kumbaramız.
Bir buçuk sene beraberdik. Eski fotoğraflarım var ya, cüzdanına resim koyarsın falan. Ben de öyle bir resim koymuştum.
Bakın.
Dört beş ay falan geçti.
Yeni kumbaramız.
Kız bana Instagram'dan yazdı.
Evet arkadaşlar, burada sizin için bir yazı var. Bugün eski kumbaramızı kuruyoruz.
Duygusal bir dört buçuk yıllık ilişkim dedi.
Ay kırıyoruz.
Cüzdanımda senin resmini buldum. O şekilde bitirdim dedi.
Yani kırıyoruz derken öldürüyoruz. Çünkü yeni kumbaramızda on bin lira yapacağız ama yapamıyoruz şu an.
Saygılar biliyor musun şu an?
Hadi bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de şimdi bak bunu da
Hazır mısınız?
altı yüz bin T L dolandırdı mı sen?
Yaklaşımı nasıl?
Yaklaşımı nasılmış diye almak isteyen arkadaşlarımız.
<laughs> Girmedi. Girdi. Hoppa.
İki gün falan.
Girmiyor. Aa, girdim. Öbüründe hoppa. Bir de arkadaşlar malzemelerimiz var kırmak için. Evet, telefonu kırmak için malzemelerimiz var. Ve arkadaşlar benim çizim tabletim en sonunda. Onunla kıracağız bunu. Şu anda makasla arkadaşlar, makasla bayağı bir şey yaptık. Olmuyor. Olmuyor. Beş. Tamam, beş vuruş hakkım kaldı arkadaşlar. üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört. İşe yaramaz ve son vuruşum. Ah be, girmedim. Şimdi ne var arkadaşlar? Arkadaşlar sırada U S B var. U S B ile ne yapacağım ben? Neyse, U S B kullanırız. Olmuyor. Oğlum her tam on vurma hakkım var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Yapma.
Ee, oh, olmuyor, evet. U S B de işe yaramadı. Evet. Şimdi ne var sırada? Sırada kalem var. Evet. Kalemi de saklamamız gerekiyor. Ama olmuyor. Olması lazım. Ah. Bebeğin ağzına zıpladı. <laughs> Arkadaşlar. Bebeğin a Arkadaşlar Sky'a benzedi. Bakın Sky'a benzemedi mi? Arkadaşlar yutuyor. Yutuyor.
Tamam bebek, sen ağzını açtığın için eh, bu ağzını ağzına makas soktum. Şimdi ne, şimdi sırada ne var? Ana çizim tabletimin kalemi var. Çizim tabletimin kalemi var. Yapmak istemezdim. Oğlum, ucu kırılmazdı mı? Oh. Bebeğin ağzına Bebeğin ağzına sapladım. Kaşına saplayıp diğer kaşına şu şurada şunu ah, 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 ah. Tamam. Yaptım. Çizim tabletimin kalemi burada kalsın. Evet. Sırada ne var? Evet, sırada ne var? Aa, sırada ne var? <laughs> Arkadaşlar sırada bu var. Allah. Evet. Bunu da kıracağız. Bayağı sert. Olmuyor. Bir şey olmadı yine. Şimdi ne var? Şimdi arkadaşlar ne var? Şimdi arkadaşlar bu askılık şeyi var. Bu pek bir şey ya, bu pek bir şey pek e, lafımı geri alıyorum. Evet. Pek bir işe yaramaz dedim. Arkadaşlar bir tek bu tarafa deneyeceğiz. Oha, paraları döktü. Yo, içindeki paraları döktü. Oha, içindeki paraları döktü. Kaç paramız varmış orada? Dıt. Neyse. Neyse. Oldu. Şimdi ne yapacağız? Oğlum bu çok iyiydi. Şimdi ne vardı? Evet arkadaşlar, bu defter var. Ee, Asya ne güzel çizmiş. Oğlum ne güzel çizmiş ya Asya, neyse. Şimdi bunu vuracağız. İçinde kalmış. Evet. Oo. Oğlum bir tane vuruş yaptım. on tane vuruş.
O iki tane para çıkardı. İki tane para çıkardı. Amacımız içindeki tüm paraları çıkarmak. Bu da güzeldi. Arkadaşlar dorsedeki şu an üzerine az, arkadaşlar şu anda bakın ee, hani bir tık tık ses geliyor ya. İşte Allah. Evet, hepsini burada tutacağım. Bu çok iyiydi yalnız. Favorim şu anlık bu. Ve evet, şimdi çakmak var. Şimdi çak, çakmakla yakarız abi diyeceksiniz zannettim ama arkadaşlar hayır, evi yakarız yoksa. <clears throat> on kere vurma hakkımız var. İçindeki amacımız içindeki tüm paraları iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Oha! Bebeğin ağzına <laughs> attım. Bebeğin ağzı ee, El Fatiha. on. Oo, dört tane para çıkardı. Bu da iyiymiş yani. Kötü değil. Evet, bunu da koyuyoruz. Ve arkadaşlar sırada ne var? Ne olabilir? Sırada evet. E, e, lan sırada ne var? Ha, evet, sırada bu var arkadaşlar. Gözlük kutusu. Allah bismillah. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Arkadaşlar şu anda kumbaramızda bu kadar para birikti. Ben bu işi yapa yapa bayağı bir para kazanıyorum da lan paralar döküldü. Arkadaşlar hiç kimse toplamadan hemen topluyoruz. Videoyu sardırabilirsiniz çünkü ben durak, duraklatamadım şu anda. Videoyu sardırabilirsiniz arkadaşlar. Benim toplamamı izlemek istemiyorsanız. Çünkü ben bile gözükmüyorum. Ben bu işten bayağı kazanırım arkadaşlar yani. Evet. <clears throat> Şu anda bu kadar paramız oldu. Şimdi arkadaşlar bunu unuttuk. Özür dilerim. iki. Oha! üç. on bir. Oha, içinden geçtik. dört. Allah. beş. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kaç tane düşürdük? Oha. Yuh yani. Ya gerçekten yok. Bu ne abi? Arkadaşlar. Elime alamıyorum. Oğlum bu ne lan? Yuh lan, biz cennet mi topluyoruz? Pardon. Altıda kaçtı da neyse onunla uğraşamıyorum. Arkadaşlar bu kadar kazandık. Dayanır mı? Dayan. Oh, dayandı. Arkadaşlar bunu çok beğendim lan. Kaç tane para düşürdü? Ama arkadaşlar bayağı şey. Şimdi sırada. Evet, sırada ne var? Sırada ya arkadaşlar, bu benim en sevdiğim ayıcığım ama ben bunu neyse.
Bari son bir kere el tutuşalım. Tamam. Arkadaşlar içine girsin mi? Böyle hidrolik pres videoları çekelim mi? Hidro arkadaşlar içine giriyor. İçine girsin. İçine girsin. İçine girsin. Evet arkadaşlar içine girerse abone ol. Hadi. Arkadaşlar makinem o kadar güçlü değilmiş. Oha, makinem o kadar güçlüymüş, içinden geçti. Tamam, gerçekten <laughs> bu, bu arada gerçekten içinden geçti. Şimdi on kere vuruyoruz, evet. Oha, tekte kaç tane çıkardı. Oğlum bekle bekle bekle. Şu paraları toplamadan önce. Dayan dayan. Dayanamadı, evet. Dayanamadığı için içine koyuyoruz arkadaşlar, bekleyin. Uh, toplayıp geldim. Arkadaşlar on kere vuracağız. on kere vurmamıştık. beşte kalmıştık. altı. yedi. Oha! Ayıcığım özür dilerim de. Seni buradan geçirmek zorundayım. sekiz. Oo. Hiç düşürmedi. O bayağı düşürdü. Nasıl hiç düşürmedi? Allah! İkide bir telefon düşüyor abi. Kırılacak bu telefon. Babam beni delirtecek zaten. Kendi telefonumu kırdım arkadaşlar. Ya oğlum ya yeter lan. Heh. Ha şöyle. Şimdi arkadaşlar sırada ne var? Sırada ne var? Ben uyku ayıcığım gitsin buradan. Şimdi evet sırada ablamın bir şeyi var arkadaşlar. Ne sizce? Saçınızı yaparsınız böyle. Evet bildiniz, tarak. Şimdi on kere vuracağız. Oha. Dur. İki. Oha dur lan. İkide bile iki iki yaptık, iki para çıkardık. Dört. Beş, altı. Aa, altıda bir tane çıkardı. Hadi. Benim ve yedi. Sekiz. Hadi dokuz. Arkadaşlar bu son vuruş. Üç, iki, bir. Evet. Arkadaşlar hala içindeki paraları çıkaramadık. Arkadaşlar bu video ne kadar uzun sürecek ya. Benim on iki dakikalık videom var. Sadece on iki dakika çekebilirim. Hii, on bir dakika olmuş. Vallahi on bir dakika olmuş. Hadi hızlı yapmamız lazım. Hızlı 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 hızlı. Ana on üç kırk sekizde bitiyor arkadaşlar. on üç kırk sekize kadar video çekebilirim. Şimdi sırada Ne var? Sırada arkadaşlar bu var, berber şeyi. Evet. Bunu bir çapa gibi kullanacağım. Ve on kere vuracağız. bir, iki, ooo dur içinden geçtik. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir şey çıktı mı? Abi. Hiçbir şey çıkmadı. Oha, içine vurdum. Evet. Bayağı bir yer kapladı ama sıkıntı yok. Evet. Filmlerle kıracağız bu sefer. Arkadaşlar filmler, evet. Arkadaşlar gitmedi. Ah. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir şey oldu mu? Evet arkadaşlar, bunu başaramadık.